Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elimination Tower oynuyoruz. Evet. Bir önceki videolarda 8 wins yapmıştık biliyorsunuz. Adamın adı Kartal. Kartal Belediyesi. Gidelim artık. Gidelim. Gidiyoruz. Elimination Tower Server. Evet. By Jump Games. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Buy 100 tokens for 50 Robux. 500 tokense de 200 Robux. 1000 tokense de 350 Robux. Çöp. Game is starting now. Arkadaşlar normalde ben bu elimi kaldırıyorum. Kamerada öyle gözüküyor ama yani öbür elimi kaldırıyorum. Bu elimi kaldırıyorum ben. Bakalım ilk turu kim kazanacak? Ben kazanabilirim çünkü yani bayağı alıştığım için oyuna artık. Piramide falan da alıştım. Arkadaşlar piramit falan oynadım bayağı. Oynamıştım yani. 8000 yapana kadar oynamıştım piramit. O yüzden kendim yani geliştirdim piramitte. Piramit çıkarsa belki yapabilirim, belki yapamam. Toplam 11 wins var, 2 wins olan var, bir de 1 wins olan var. Aga be, adam 1 wins. <laughs> Ana bak işte arkadaşlar Gold Digger'da işte bak noob'um yani. Bu şansa göre bir oyun. Arkadaşlar ben buradan shift lock'umu açacağım. Ben shift lock'umu açacağım. Değiştirdim. Arkadaşlar böyle şeyleri görebiliyorduk ama bunu göremiyoruz galiba. Kaz kaz kaz. Abi ya bir tanesi buldu zaten. Bulmuştur artık. Evet ya buldu bir tanesi. Jobs for. Jobs for. Shift lock'umu kapattım. Arkadaşlar ben buradan ismimi yapabilirim. Let's play name.
Ömer. What? What? Update, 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 update. Hayır, hayır, o değil, o değil. Pro. Pro, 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 pro. My name is Pro. Tamam. Tamam, pro diye oldu. Mi, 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 mi. Mi. Mi, beni yap, beni. Abi neden kimseyi seçmiyor, yoksa eğlenir. Ben hiç kimseyi seçmediğinde oyundan ne oluyor bilmiyorum. Adam yanlış yazmış. Not me, me. Adam galiba onu bilmiyor. Şey. Galiba Jobs bu artık gitti. Ana Jobs bu gitti. Bak kimse elemezseniz galiba arkadaşlar o eleniyor. Yes! <laughs> Uhu! Yaşasın! Yeah! Yaşasın! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Arkadaşlar bakın arkamı dönüyor. Merhaba. Koltuğu yeni aldık arkadaşlar. Mavi. Ya of, speed skating'i sevmiyorum ya. Bunu hiç kendim geliştiremedim ben. Bir nerede? Bir burada, iki burada. Tamam. Sonrası birazcık zor olacak. Bire koş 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 koş. Koş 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 koş. Üç nerede? Üç. Üç, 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 üç. Üç burada. Gate 4.
5, 6, 7 arkadaşlar. 7 oldu. 7 de oradaymış. 7. 8 nerede? 8. 9. 9 orada. 9'a gidelim. Tam 6 tane kalmış şu an arkadaşlar. 10, 11, 12, 12, 13, 13, 13, 13, 13'e gidiyorum. 13, 14, 14 nerede? Heh, buradaymış gözümün önünde. 14, 15 ve son 16'yı da bulursam 15 ve 16 nerede? 16, 16, 16. 16 nerede? Heh. Ana kazandım. Pro U artı arkadaşlar bakın Speed Stacker Award. Tamamen kazandım. No. <laughs> Arkadaşlar. Ha, doğru. Arkadaşlar no diyenleri yapacağım. Orada no diyor ya arkadaşlar. Orada no diyor, not me please. Ya da abi. Bak. Bu Türk değil. Şeker Hiram. O da Türk. Bu Kartal Türk. Bu da Türk. Bu da Türk. Arkadaşlar Kartal yapmam gerekiyor. Hadi bay bay Kartalcığım. Buraya ne oldu diyeceğim. Ne oldu? Pro. Ne oldu pro? Jailbird. Yine arkadaşlar Jailbird. Evet. Dünkü olduğu gibi arkadaşlar.
Dun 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 no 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 no. Eş player. Eş. Arkadaşlar bakalım ilk kim çıkacak? Ana bir tanesi çıktı. İnşallah Kartal çıkar. Aga be, Kartal çıkamadı. Neyse, Türkler kaybetti. Dıt dırırıt dıt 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 dıt. Görüşürüz Kaltarcığım. Kartalcığım. Helal et Kartal. Oo. Arkadaşlar bakın. Videoda yapıyorum. Ama sanki çıkmıyor gibi bakın. Tek dudaklarım. Arkadaşlar piramit. Escape the pyramid first. Evet. Ben direkt şuralardan geçeceğim. Traps falan filan falan filan falan filan. Aa, direkt düştüm bak direkt. Aga be düşüyorum. Abi benim önümde neden düşüyorsun ya? Ya. Ben hiç piramit oynayamam yani. Arkadaşlar ben zaten hiç piramit oynayamam ki. Çok zor yani piramit. Piramitten kaçmak. Bakın gördüğünüz gibi 2 saniyede bir düşüyorum bakın. Bakın yani bu kadar bir noobluk olamaz yani oyunda. Ama noobluğumuz var yani. Tarzımız. Aa, adam kazandı. Adam kazandı. Ben ne yapacağım şimdi? Noob gibi oturacağım. Adam beni seçecek herhalde. Ben de zaten me diyeceğim. Me.
Beni ele. Beni ele. Beni ele yazdım çünkü Melek Nuriye diye birisi. Çünkü Türkiye. Türkiye'de o yüzden onlar. Onlar yani. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ya. Beni. Neyse arkadaşlar. Çok tışık. Arkadaşlar ben artık chatimi kapatacağım. Öbür videolarda artık chatimi göremeyeceksiniz. Ya abi beni neden elemiyorsun ya? Aa, Water Park. Ben Water Park'ta proyum ve bunda bayağı bir kazandığım var. Arkadaşlar buradan kim elenirse o eksik kalacak. Arkadaşlar sonra galiba iki turdan sonra şey bitecek. Arkadaşlar final turu. Arkadaşlar hayatta ben buraları göstermiştim. 9000 olmamıza gerek yok yani. Çıkabiliriz de. Evet arkadaşlar çıkalım. Çünkü şöyle bir şey var. Oyun çok uzun sürüyor ve video uzun sürerse yani sıkıcı olur. O zaman ben de böyle bir şey yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar o zaman yani oyun kalmadı biraz. Böyle arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.